Merhaba çocuklar. Bugün hangi tatlıyı Şimdi sizde. Şimdi ekmek çıktıkça ekmekleri böyle küçük küçük dolduracaksınız bunun içine. Şimdi bir de muz yapacağız. Tutuyorsunuz, bu da bu elinizde, tamam mı? Şöyle çeviriyorsunuz, bardağı çeviriyorsunuz, tamam mı? Bak. Parçaladınız değil mi? İçine. Üzerine benimki gibi ama zikzak çizerek yap, tamam mı? Bastır. Çocuklar, waffle'lar hazır.
Çok güzel.
dört sene önce yirmi beş Mart iki bin yirmi iki senesinde Dünya Waffle Günü'nde bir köy okulunda waffle etkinliği yaptım. Bu etkinlikte çocukların waffle'la tanışmadığını görünce üzerimde bir sosyal sorumluluk gelişti ve ben e, dükkanlarımın e, her aylık kazancından bir bölümü e, kura çekerek ücretsiz şekilde okullara dağıtmaya başladım. E, bu proje bir süre sonra artık e, çok büyük bir kitleye yayıldı. E, bu seneki projem ise seksen bir il, e, Cumhuriyet'in yüz ikinci yılından dolayı da yüz iki köy okulu. Şu an e, on dokuzuncu il olan Van'dayız.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzeldi. Güzel mi?
Birçok öğrencimiz daha önce hiç waffle yemeyen öğrencilerimiz vardı. İlk defa tanışan vardı. Daha önce belki yemiş olanlar da vardı ama çoğunluk olarak yememişlerdi. Ve bize bu şansı, çocuklara bu şansı tanıttıkları için biz Atilla Bey'e teşekkür ediyoruz.
Okulumuzun bahçelerine çıktık. Ee, şey yedik, çok güzeldi. Atilla abi, abinin ellerine sağlık. İlk defa waffle yedim, çok güzeldi, mutlu oldum.